Dün gece vardık Kosova'ya, ilk Priştine'de.
Aynen.
Nereye geldik?
Ya dün Priştine'ye indikten sonra zaten direkt apartmana geçtik öncelikle. Apartmandan sonra ben gün boyu çalıştım. Saat dört gibi çıkabildik. Direkt ilk, ilk durağımız burası yani Fatih Sultan Mehmet Camisi.
Ben de uyudum.
Saat e, dörtte çıktık işte e, ikindi namazına yetiştik.
Bin...
Osmanlı'nın burada kurduğu ilk cami benim bildiğim kadarıyla ama yanlış bir şey de söylemek istemiyorum.
Hmm. Yani orijinal yapıt hemen hemen kalmış.
Çok fazla bir bilgim yok. Aynen.
Tabii restore edilme, restorasyonlar da çok olmuş da ama görünümü korumuşlar. bin dört yüz küsürlerde değil mi?
Yani ilk küsürlerde yanlış bir şey söylemeyeyim, alta yazarım ben onu.
Tamam.
Tarihi bilgim fazla yok bu konularda.
Bilgi, bilgiyi not ederiz.
Çünkü çok fazla Osmanlı yapıtı var buralarda. Hatta bak buradan mesela ileriye bakarsan orada da mesela başka bir cami var. O sanırım Osmanlı'dan kalma değil ama yani bir camiden diğer camiyi görme olayı oluyor.
Evet. Şurada minaresi görünüyor. Tika herhalde bütün camilere bayağı yardım sağlıyor. Hele ki özellikle Osmanlı döneminden kalma camilerine müthiş sahip çıkıyor bence.
Bu cami bin sekiz yüz otuz dörtte yapılmış mesela. Diğer caminin yani Fatih Sultan Mehmet Camii'nin aşağı yukarı dört yüz sene sonrasında yapılmış.
Osmanlı döneminin sonraki son,
Ama çok uzun bir süre de değil yani. Yani iki yüz sene öncesi aslında.
evet.
Yani iki yüz sene bile değil. Şimdi sağ olsun bir abi bize buradan
Bayanlar bölümüne çıkışı.
aynen üst katı açtı. Bu şekilde geçiliyor.
Evet,
Dikkat et abi biraz.
Ya şey, oradaki diğer camdaki basamaklar da daha kötüydü hatta.
Buradan mı giriyoruz ki? Devam mı yukarıya?
Yok burada. Tam yukarı minareye çıkıyorsun.
Bismillah. Geldik, üst kattayız. Üst katta da yine hemen gözüme çarpan Diyanet'in Kosova'ca yayınladığı kitaplar var.
Burası çok minik, çok butik bir cami gerçekten.
Hı hı. Rengarenk.
Selam. Şu an e, Priştine'nin tam merkezindeyiz. E, hatta alışveriş merkezi. Burası e, Kosova'nın başkenti. Arkamızda da tam görüyorsunuz parlamento binası var.
Şu kırmızı olan da parlamento binası var. Şu. Görünüyor.
Evet, şu, şu ikisi.
Aynen.
Yani burada siyasetçiler çok dolaşıyor.
Şu an tam yani şehrin şehrin tam göbeğindeyiz.
Demin de arabalarını gördük hep.
Şurada da mesela İbrahim Rugova'nın e, heykeli var. E, ülkeyi kuran adam sayılır.
Yani buranın bağımsızlığını ilan eden.
E, aynen. Arkamızda da İskender Bey'in İskender Bey'in e, heykeli var.
Görünüyor mu bilmiyorum şu an.
Atın üstünde. Osmanlı'ya karşı büyük mücadeleler veren e, Arnavutların milli kahramanı.
Türkler çok e, sevmiyor tabii.
Ben ben neden böyle kahramanlaştırdıklarını anlamıyorum. Ee, sonuçta bin dokuz yüz on ikiye kadar daha Osmanlı yönetmiş burayı. Ama işin gerçeğini değiştirmiyor. Arnavutlar büyük bir e, sevgi gösteriyor İskender Bey'e.
Evet. Yani burası işlek ama hani bir baş, yani ülkenin başkentinden beklenen böyle klasik metropol havası yok.
Küçük küçük bir şehir ya.
Biraz e,
Almanya'da mesela yüz binlik şehirlerle kıyaslanabilir.
aynen.
Hani bir Düsseldorf, bir Köln gibi çok hayatta değil yani.
Biraz Türkiye anımsatır bir hali var ama karışık yani Avrupa'dan çok e,
Burası şehrin düzenli yer, yerlerinden birisi.
semboller var.
Ara sokaklar vesaire yani gerçekten tam böyle Türkiye'deki gibi e, tamamen bir kaos içinde gibi.
Buraya gelince ilk dikkatimi çeken şey oldu. Kaldırımlar yok de, denecek şekilde az ve e, arabalar üstünde park ediyor.
Resmini, videosunu çekeriz onu.
Yani e, hem yaşlılar için hem de özürlü insanlar için çok zor.
Ya sen özürler burada nasıl yaşar diyordun ama normal insanlar da yaşayamaz senin teorine göre.
Yani biz bile e, arabaların arasından sık sık geçmek zorunda kaldık. Yani biraz o hayret ettirdi bizi.
Şu an aslında bayağı meşhur bir yere geliyoruz. Ee, Priştine'de Newborn meydanı. Yani yeniden doğmanın anlamına gelen değil mi?
Evet. Ya ım, Kosova'nın tarihi gerçekten çok sıkıntılı bir tarih. Ee,
Osmanlı dönemi hariç.
<clears throat> Biz- Bizans'ın ya daha Bizans'a kalan e, Bizans'a kadar uzanan bir tarihi var aslında. Ee, sonradan uzun bir dönem Osmanlı İmparatorluğu altındaydı.
Burada kal da ben burada resim çekeyim ya da sen.
Ve Birinci Dünya'da Balkan Savaşları'nda e, Osmanlı burayı kaybettiğinden beri sürekli el değiştirdi. Bir aralar Fransızlar, bir aralar İkinci Dünya Savaşı döneminde Almanlar ele geçirdi. Sonra da Sırplara verildi. En sonda e, hangi tarihte o e, bağımsızlığa ulaştığı tarihi not düşeriz aşağıya. O tarihte büyük mücadele vererek e, bağımsızlıklarını ilan ettiler.
iki bin, yanılmıyorsam iki bin dört olması lazım. Ben iki bin dört diye biliyorum.
Ve öyle ki Sırbistan hala bunu kabul etmiyor. Yani kendi toprağı olarak sayıyor.
Aynen.
Hala o konuda büyük bir gerilim var. Bu Newborn yazısı da işte o bağımsızlığın sembolü. Sürekli her sene yeni boyanıyor. Farklı farklı. Bu sene de böyle.
Arkadaki Türk bayrağının anlamı ne ama onu bilmiyorum.
Yani yeni doğmuş bir ülke olarak adlandırmışlar.
Sonra caminin hocasıyla konuştuk. Ee, nerede topluca iftar yapılır diye sorduk. Ee, Newborn yazısının biraz üstünde Türklerin kurmuş olduğu bir çadır olduğunu söylediler.
Ramazan çadırı de.
Ramazan çadırı. Altta da zaten az önce gösterdiğimiz büyük Türk bayrağı vardı. Oranın üstünde de bir yazı vardı işte. yüz metre sağda Eyüp Sultan Vakfı'nın e, bilmem ne bilmem neyi var diye.
Şurada.
Sanırım burası orası. Bilmiyorum, şimdi bakacağız bir e, nabız yoklayacağız. Belki iftarımızı burada yaparız diye düşünüyoruz.
Tam okul herhalde burası değil mi?
Burası herhalde okul yazıyor.
Adem Yaşar.
Baksana, Cambridge School diye.
Evet. Kısım
Burası ne bilmiyorum yani.
Sanırım öğrencilerin kulübü mü ne?
Şey, yardım falan lazım mı diye soralım mı Türklere? He?
Olur.
Ciddiyim.
Başka ne yapacağız ki bugün şimdi?
Buraya da kocaman bayrağımızı asmışlar.
Bugün Priştine'de ikinci günümüz.
Aynen.
Üniversite fakültesine, yani kampüsüne geldik. Bu gördüğünüz bina kampüs üniversite kütüphanesi.
Kitaplık, kütüphane.
Ee, Burada da ona uygun bir yapıt yapmışlar. İkisi de <laughs> bence çok hoş bir bina değildi.
Çanakların, çanakların ne anlamı var onu tam çözemedim.
Hatta dünyada en çirkin üç yapıtlar, yani mimari yapıt arasına e, katılıyor.
Yapıt arasına girmiş sözde.
E, arkada yani yarım kalmış bir katedral görüyorsunuz. Bunun tarihçesini alta not düşeceğiz. Ee, biraz arkada da şu an ağacın arkasında kaldı.
Buradan görünmüyor. Aynen.
Şurada katedral var. Ana Teresa.
Aynen.
Teresa Ana Katedralı.
Şimdi oraya doğru gideriz zaten.
Orası işlem halinde. Hristiyanlar orada aynı ibadete gidiyorlar.
Oraya gideriz şimdi zaten içeride.
O tarafa doğru yürüyeceğiz, evet.
Aynen, içeriden çekim yapılıyorsa yaparız.
Bakalım bugün neler göreceğiz.
Tamam. Aynen. Kilisenin girişi herhalde buradan nerede? Aynen. Buradan bir girelim. Kiliseden çok çekeceğim bir şey yok.
Buradan çıkacağız herhalde. Gel merdivenlerden.
Kilisenin üst katına çıkıyoruz şimdi. Bakalım üst katta nasılmış.
Evet. Hı hı.
Ay.
Şu an aşağıdan gördüğümüz kule, e, kulenin, Çan Kulesi'nin üstündeyiz. Ana bina aşağımızda.
Aman diyeyim, dikkat et. <laughs> Kamerayı düşürme. Bak buradan gerçekten güzelmiş.
Wow, çanların üstüne çıkılabiliyor galiba.
Kiliseden önce önce bir şehri tanıtalım.
Ha, burada gel, buradan geldik. Şu e, yarım kalan kilise, fakülte ve e, kütüphanesi, sen söyle.
Katedral.
Bizim otel onun arkasında bir yerde kalıyor. Orada bir yeşillik alan var yukarıda. Hmm, evet, burası böyle.
Arka tarafta daha küçük binalar var. Biraz daha eski şehir herhalde. Bu tarafa gelince
Şeyi gösterdim mi stadyumu?
daha büyük siteler var.
Yani stadyum.
Stadyumu mu?
Bak şu sol tarafta.
Stadyumu gösterelim. Dün gittik oraya.
Aynen. Stadyumun alt tarafında iftar çadırındaydık. Hatta o binayı da görüyorum şuradan da. Çadırı göremiyorum ama Türk bayrağını görüyor musun?
Ya.
Nerede?
Ne?
Türk bayrağı var bir tane.
Türk bayrağı.
Aynen, görene ödül.
Evet. E, şurada bir yerde Türk bayrağı. Tam orada iftar çadırı var.
Tam orada iftar çadırı var.
Aynen.
Oranın arkasında.
Hatta görünüyor girişi. Bak orada.
Ha, çadırın mı?
Hı hı. Bayrağın hemen üstünde. Neyse işte orada iftar yapmıştık dün.
Aynen bu taraf.
Bugün bakalım nerede doyacak karnımız. Allah kerim. Bu tarafta işte daha büyük binalar var. Bayağı açık burası ya, insan korkuyor. Korunma yeterli mi acaba? Görüyorsunuz trafik acayip yoğun. Sokaklar da çok geniş değil. Burası komple inşa halinde. Daha çok yapılanma var bu şehirde herhalde. Birkaç seneye çok değişmiş olur. İbrahim Rugova. Önemli bir eylemlerde bulunmuş olmalı ki anıtını yapmışlar. Bunu da nota düşeriz.
Ya şu an Bill Clinton Caddesi'ndeyiz. Ee, buralar Priştine'nin biraz daha modern, daha yeni e, yerleşim merkezleri. Sağ tarafta zaten Merve çekebilirsin. Komple inşaatlar var, böyle büyük büyük inşaatlar var. Kesinlikle Türk şirketleri de vardır aralarında. Ee, çünkü şirket, yani şehirde çok fazla Türk esnaf var. Ee, Türk nüfusu da var yani. Ama buralar güzel. Bizim kaldığımız yer bayağı tarihi eski e, yerler. Sokaklar dar, arabalar kaldırımlara park ediyor vesaire. Burada biraz daha rahatsın, daha esneksin. Ferah ya burası, güzel, hoşuma gitti.
Evet, burası daha turistik alan herhalde. Biraz bana öyle geldi. Sim kartını da bulduk sonunda. <laughs>
Aynen. Ee, kaç gigabayt? on gigabayta on iki euro verdik.
Evet.
Ee, bu şekilde.
Burada hep dükkanlar dolu.
Her yerde Amerikan bayrakları var. O biraz ilginç. Ee, yani Kosova bayrağının yanında her zaman Arnavut bayrağı var.
Aa, bir şey diyor.
Ee, Arnavut bayrağından ötürü de Amerikan bayrağı da pek çok yerde var. Yani sırf şu an tamam Bill Clinton Caddesi'ndeyiz. Burada olması normal de. Ee, genel olarak şehirde
Neden Bill Clinton Mehmet?
e, Bill Clinton çünkü Kosova'yı e, ya Kosova'nın bağımsızlığını destekleyen büyük bir yani büyük bir rol oynamış.
Destekledi. Ha.
O yüzden Bill Clinton.
Hatta o kadar sevdiler ki adamı şurada tam heykelini dikmişler.
Aynen, Bill Clinton heykeli var.
Evet Mehmet, biraz panikledin sanırım. Merve yine yaptı yapacağını.
<laughs> Yo, ne alaka?
Anlat, demin ağlıyordun.
<laughs> İşte öyle. <laughs> Ama getirdiğin yere bak yani, saçma sapan bir yere geldik.
Niye? Bence ne güzel.
Otoban kenarı gibi bir şey.
İşte ben öyle ana turistik yerleri gezmeyi sevmem. Biraz egzotik olacak. <laughs>
Tam da ne kadar yürüyeceğiz böyle böyle gide gide.
Şikayetin mi var?
Yo.
<laughs>
Ama baksana bir yani sağda solda hiçbir şey yok.
Belki çıkar. Kim bilir? Allah bilir bence.
Bence buradan otostop çekelim, başka şehre gidelim.
Aa bak ağaç var.
Şu an
Bak öyle yerleri gezdiriyorum ki bak.
Kosova'da askerin, askerin yanındayız Kosova'da.
İyi bak.
Bence çok fazla da çekme.
Aynen. Kışla.
Başımıza <laughs> bela açmayalım burada.
İyi ya. Kısa bir çektik sadece. Bak görüyorum şansını.
Halen devam yürüyoruz. Saat yediye geliyor. Biz saat kaçta çıktık? Saat üçte çıktık. Halen yürüyoruz. Kısa bir alışveriş maceramız oldu. Aynen. Kamp eşyalarını aldık.
Başarılı geçti.
Böyle sağlı sollu hep şu an köyün içinden geçiyoruz. Priştine'nin bilmiyorum dört mü beş kilometre mi ne uzağındayız. Ee, böyle bayağı güzel köy tarzı bir yere geldik. Şimdi iftara yetişmek için burada yakınlarda bir restoran varmış. Oraya doğru yol aldık. Bakalım. Bugünkü restoran tavsiyesi Merve'nin ipucuydu.
E ne istiyorsun, seni V I P odasına soktum.
Adamların yeri kalmamış. Bizi sadece yani tek boş yer V I P yerindeymiş.
Normalde yüz euro. Sırf orada oturmak.
Normalde aynen sırf oturmak için yüz euro ödüyormuşsun. Şu an ücretsiz bir şekilde buraya girdik. Şöyle.
Biraz kendimi mahcup hissediyorum.
Ben efsane derecede kendimi mahcup hissediyorum. Böyle bakalım hesap ne kadar patlayacak. <laughs>